Herkese selam dostlar. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu ETS 2'de yine ses modu. Bildiğiniz gibi ETS 2'ye güncelleme geldi ve ses modu yine patladı. Ve
Kimdir bu yarrak? Kimdir bu yarrak?
benden en çok kullandığım ses modunu vermemi istediniz.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben de dedim ki yani vereyim artık. Yani ne olacak dedim.
Were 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 canê dike bûka servanê. Were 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 canê.
İlk önce bize lazım olan plugins adlı dosya açıklama kısmında var. Aslında işlem çok basit. Her videoda anlattığım işlem. Öncelikle giriyoruz Steam'e. Gördüğünüz gibi yerel disk C'de. Bende C'de kurulu. Sizde nerede kuruludur bilemem. D'de olabilir, E'de olabilir veya farklı bir diskinizde olabilir. Steam'e girdik. Program dosyaları x86'ya girdik ilk önce, pardon. Sonra Steam, sonra Steam Apps. Buradan Common ETS2. Bakın burada diğerlerine değil ha. ETS2. Bizim çünkü işimiz ETS ile babacım. Win'e giriyoruz. Win alt x64'e girdik. Burada gördüğünüz gibi sizde sadece şunlar vardır. Bu yoktur büyük ihtimalle plugins. Şimdi bypass'ımız var bunun içinde. Bypass da ne işe yarıyor? Hemen bypass'ın da size ne işe yaradığını anlatayım. Bypass arkadaşlar oyunda kullandığımız lokal modlar var ya, hani şu anda büyük ihtimal ekrana ben verdim. Bu lokal modları çalıştırmaya yarıyor bypass. Eğer bu bypass'ınız da güncel değilse oyundaki hiçbir lokal modunuz çalışmaz. Direkt ben size bu plugins dosyasını zaten açıklamada RAR olarak verdim. Açıklamadaki RAR'ı direkt açacaksınız abi. Klasör olarak plugins'i direkt böyle buraya atacaksınız. Win alt x64'e atacaksınız. Direkt yani hiç buradan bir şeylerle uğraşmanıza gerek yok. Burada gördüğünüz gibi benim ses modlarım falan. Buradan ses modunu falan değiştiriyorsunuz. Neyse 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 diyelim. Şimdi bunu buraya attık hocam. Artık buradan bir işimiz kalmadı. TruckersMP'yi açabiliriz. No, ya da normal ETS'yi hiç fark etmez. Hani bu her şeyde çalışıyor. Hem single'da olsun hem multiplayer'da olsun çalışıyor sorunsuz bir şekilde. Hemen bir Steam'imizi açalım. Videoyu özür dilerim, pardon. Bu arada videoyu da kesmeyeceğim. Hani sonra şey diyen oluyor işte.
Ya videoyu durdurdun, orada bir şey oldu. Kesmeyeceğim.
Direkt hani nasılsa öyle gidecek. Bu arada yapamayan arkadaşlar, hani benim dediğimi harfi harfiyen yapıp da hala yapamayan arkadaşlar varsa açıklamada Discord'umuz da var. Oraya gelerek nasıl bir hata alıyorlar veya niye yapamıyorlar onları da bize belirtebilirler. Büyük ihtimal oyuna geç girecek. Çünkü benim modlarım vardı. Evet ben biliyorum abi. Neyse şuradan başlatalım.
Ben single'da sürmüştüm de bu save'i. O yüzden sıkıntı hocam. Zaten oyuna girer girmez ilk başlangıçta size bir uyarı verecek. İşte bilmem ne bilmem ne diye bir uyarı alacaksınız. O uyarıyı almıyorsanız abi çalışmıyor plugins dosyası. Ama şu anda bize o uyarıyı da verdi ve tertemiz oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi zaten plugins olduğu belli. Benim lokal modlu tır direkt geldi. Bu tırı daha bu arada çok paylaşmamı istiyorsunuz. Video kaç dakika oldu? 4 dakika mı oldu daha? Oha lan, ne kadar hızlı anlatmışım. Bu tırı da paylaşmamı istiyorsunuz. Ben de istiyorum bu tırı paylaşmak ama bu tır size ban yedirtir. Yayında da bunu açıkladım niye ban yedirtir. Şimdi açıklamayacağım. Ama bu tırın aynısını yapacağım sizlere özel. Başka bir save'de yapacağım arkadaşlar. Onun da bilgilendirmesini buradan vereyim. Oyun da inşallah açılırsa. Evet, oyunumuz da açıldı. Biz neredeyiz anasını satayım? Düzelin tam ortasındayız. Bakın direkt benim plugins dosyamda direkt bu ses modu sizi karşılayacak. Kontağa bakın. Biraz camı da indireyim. Bastım kontağa. Bu. Camları geri kapatalım. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle. Abo, ben şeyi de açık bırakmışım. Neyse, buraya değil de şuraya girelim. Sesimi çok bastırıyor biliyorum. Ama çalıştığını bir belli edeyim istedim. Hocam şöyle dönelim. Hop. Niye burada kasıyor acaba? Allah Allah, anlamadım. Garip. Şöyle geldik tekrar oynanış. Dur bir dakika, kontroller. Ben o şeyi kapatmam lazım. Süspansiyonu falan fistan. Şunları bir fulle abi. Dediğimiz gibi arkadaşlar, video 6 dakika oldu bu arada. Yani işlemimiz bu kadardı. Başka herhangi bir işleme gerek de yok. Başka yapabileceğimiz bir şey de yok. Bu kadardı. Hani ses modumuz, stop edeyim ben şöyle. Hani ses modumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bu ses modunu ben size bugün paylaştım. Video eğer hoşunuza gittiyse ve bilgilendirici bir video olduysa sizin için tekrardan kanala abone olmayı unutmayın. Videolara da like atmayı unutmayalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, bizle kalın dostlar. Allah'a emanetsiniz.